Neden özellikle genel cerrahi?
Şu anda tüm tıp camiası içerisinde en sevdiğim branş genel cerrahi ve kendim içinde de en sevdiğim alan bu. İşimi de gerçekten severek yapıyorum. Herkes genel cerrah olmalı diye düşünüyorum.
En çok hangi hasta profiliyle karşılaşıyorsunuz?
Genellikle endişeli oluyorlar, karamsar oluyorlar, biraz depresif oluyorlar. Sebebi de e, tarama programlarına sıklıkla uymamaları bizim toplumumuzun. Dolayısıyla biraz tanıda da gecikmeler yaşanabiliyor. Dolayısıyla yaşlar da biraz ileri olabiliyor. Hastalığın evresi de biraz ilerlemiş olabiliyor. Yani hastalar kapıdan içeri adım attıktan sonra onlarla sürecin sonuna kadar beraber yürüyüp yanlarında olduğumuzu hissettirmeye çalışıyoruz.
Bir hastaya kötü haber vermek zorunda kaldığınız zaman siz nasıl hissediyorsunuz?
Bu durum tabii iki durumda olabiliyor. Kötü haber verme gibi bir şey. Bir hasta kayıplarında, bir de kanser gibi bir haberin verildiği zamanlarda genellikle bir takım hoş olmayan durumlar yaşanabiliyor. Üzüntüden bahsediyorum tabii ki. Hastalarla empati yapmaya çalışıyorum. Onların o durumu anlamalarını sağlamaya çalışıyorum. Onların üzülmelerine izin veriyorum. Belki de en önemlisi bu. Ama sürecin sağlıklı bir şekilde geçirebileceğimizi onlara çok iyi bir dille anlatıyorum.
Ameliyat olumsuz sonuçlanırsa?
Genellikle öyle bir şey olmuyor aslında. Ameliyatın olumsuz sonuçlanması demek beklentilerimizin dışında bir şey olması anlamına geliyor. Teknik olarak yapamadığımız herhangi bir şey yok. Bu durumda da tabii ki ameliyattan sonra hastamıza ve hasta yakınlarına ayrıntılı bilgilendirme yaparak sürecin nasıl gitmesi gerektiğini anlatıyoruz.
Cerrah olmanın en zor tarafı sizce ne hocam?
Aslında benim için zor bir tarafı kalmadı. Çünkü zor kısımların tamamını atladım, geçtim. Bir de işimi artık severek yaptığımdan dolayı açıkçası hiçbir zorluk görmüyorum. İşinizi eğer ki hobi yapar gibi yapıyorsanız, tabii ki bir ciddiyetle artık o iş olmaktan çıkıyor. Sizin keyif aldığınız bir şey haline geliyor. Dolayısıyla benim için artık zor bir tarafı yok. Ama belki başka hekim arkadaşlarım için zorlu tarafları vardır ki var. Stresli yanları var. İnsanlarla vakit geçirmek zor, ameliyatlar zorlu, onların tedavi süreçleri zorlu. Ama bunlardan keyif almayı bilirsiniz. Hayat daha güzel geçiyor açıkçası.
Bugünkü siz genç bir tıp öğrencisine ne söylerdiniz hocam?
Artık tıp fakültesini kazanmış, bayağı bir çile çekmiş. Bu mesleği sevmeye çalışması gerekiyor. Bu mesleği sevmesi gerekiyor. Aksi halde mesleğin çok zorlu yanlarıyla yüz yüze kalacak ve bu da belki onu mutsuz hale getirecek. Dolayısıyla az önce de bahsettiğim gibi mesleği sevdiği bir hobi alanı haline getirirse hem mesleğinde başarılı olur hem de hayatı çok güzel geçer. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.